Evet arkadaşlar, hepinize yeni bir videodan merhabalar. Görüyorsunuz şu anda Kiel'in festival alanındayız. Yılda bir kere her 6. ayın son haftası dünyanın en büyük yelken festivali düzenleniyor Kiel'de. İşte biz de bugün arkadaşlarla beraber buraya geldik. Hem sizlere ufaktan bir çekim yapmak istedik, bir şeyler göstermek istedik. Hem de böyle bir yürüyüş yapıyoruz. Yeni gelen arkadaşlar da Yunus Cesur, Yunus Emre, Kadir, Ömer yeğenim gel. Sen gel bakalım buraya. Kendini göstermiyor. Bir de yeğenim Ömer var tabii ki. Yakışıklı aslanım. Beraber dolanıyoruz, biraz gezeceğiz, eğleneceğiz. Sizlere de biraz bu eğlenceden bir kare çekeceğiz. Hem de festivalde neler oluyor, neler yapılıyor bunları paylaşacağız inşallah. Hadi bakalım. Turumuzu atalım.
Festival boyunca 3 milyon kişi geliyormuş.
Evet, bu festival dünyanın en büyük yelken festivali. Aslında bunun normal eğlenceyle bir alakası yok. Bu yelken festivalidir. Ama artık yelkenler açılmıyor, fazla yapılmıyor. Daha çok yerini eğlenceye bıraktı. İnsanlar aynen. İnsanlar böyle işte eğleniyor, görüyorsun. Şuradan kamera çevirelim ki insanlar da görsün. Herkes sokak ortasında eğleniyor, görüyorsunuz. Bu arada biz şu anda Kiel'in de Holstenstraße'ndayız. Yani alışveriş caddesi aslında İstanbul'daki İstiklal Caddesi gibi düşünebilirsiniz. Ama Kiel Festivali'nin, yani bu Yelken Festivali'nin daha çok aslında hızlı veyahut da daha çok ortamın olduğu yer suya yakın taraf, suyun kenarında. O yüzden biz oraya gidelim, oradan devam edelim. Daha güzel görüntüler elde ederiz diye düşünüyorum. Hem de biraz da bu ne bileyim çarpışan arabaydı, işte bu dönme dolaptı falan, aynen o şekilde yani.
Türkiye'deki panayır mantığı.
Tabii sana çok büyük tabii, mesela böyle öğlen çıkıp akşama kadar ancak bitirebiliyorsun. Çok büyük. Biz şu anda öyle ortadan girdik. Ondan dolayı belki yani böyle biraz tuhaf gelebilir. Şu anda bak burada bir şey yok. Boş oldu. Burada bir şey yok. Ama biraz sonra asıl yere gideceğiz. Orada çekime devam ederiz. Değil mi Yunus?
Evet ve bu daha ilk gün olduğu için daha tam oturmadı.
Yani tabii bir de bugün daha yeni başladı. Aslında bugün öğleden sonra başladı. Yani saat 16 civarında falan başlıyor öğleden sonra Cuma günü. Her yıl 6. ayın son haftasıdır bu. Devamlı olarak sabit bir tarihi var. Gün olarak değil de mesela ama son haftası. Hep son haftadır. Aslında 10 gün sürüyor. Yani bir hafta diyoruz ama Kiel haftası diyoruz. Normalde şöyle kamera tabii kendimize çevirelim. Şu anda boşluk alan var. Niye boşluk çekiyoruz? Kendimiz çekelim bu arada, değil mi?
Evet.
Aslanım bak Ömer bize hemen uyardı aslanım orada. İşi biliyor bu Ömer. Abi diyor kendinizi çekin, burada bir şey yok. Doğru diyor.
Yönetmen.
Aynen yönetmenimizdir.
İşte böyle yani bilmiyorum, az önce Yunus Emre orada biraz gezdi, gördü. Hemen Yunus Emre kısadan bir ilk Kiel haftası şokunu bir anlatsın.
Halayımızı çektik.
Halayını çekti zaten orada, gördük biraz önce kendimizce.
Gelenekselleşen şemmame halayımızı çektik abi.
Aynen. Halayını çekti. Kadir'cim sen ne diyorsun?
Abi ben o arada eşime balonlar vardı.
Buyur.
Sıcak hava balonları. Onları izletmek için dışarıdaydım.
Seni takip ediyor abi.
Bizim çocuklar partiye katıldılar. Ben de eşimle beraber sohbet ediyordum.
Evet, beni takip, beni de tam biraz fark etmiyor, fark etmiyor.
Seni takip ediyor. Buraya çeviriyor. Şöyle gel sen, şu arkayı çekeceğim ya.
Ha. Evet, burada da arkamıza şey yapıyor. Sen biraz indirmen lazım, aynen. Arkamızda da arkadaş herhalde domuz sucuğu yapıyor. <laughs> Kokusundan başım gitti. Ama yani burada bir oturup da yemek yiyebileceğiniz yerler de var. Yani en azından biz yemiyoruz ama Almanlar yiyor. Bizim yukarıda restoranlarımız var. Oraya gidiyoruz, oradan şey yapıyoruz, yemeğimizi yiyoruz. He. Peki Yunus, sen ne diyorsun? Şimdi Kadir'le Yunus konuştu, Yunus Emre. Şimdi sıra sende. Sen de bir konuş bakalım.
Yani bugün sanırım haftamız doldu geleli. Yani çok huzurlu bir yer. İnsan yani yaşadığını hissediyor. İnsani şartlarda yaşamanın ne demek olduğunu hissediyorsun. Bu arada kusura bakmayın, bir iki gündür bir soğuk kaptım, hava değişimi. Yani bugün biraz daha iyiyim, sesim kötü gelebiliyor. Kusura bakmayın. Onun dışında
Uzağa al ki senin sesin, ben sana katrana giresin.
seni takip ediyor ya ondan.
Hemen ben takip ediyorum. Kamera benim ya, o yüzden. <laughs> Şimdi sahibini takip ediyor yani.
Yani işte kamera bile sahibini tanıyor yani, ne diyelim.
He.
Ya işte böyle abi. Yani şu an aklıma gelenler bunlar.
Tamam. Biz arkadaşlar burada bir hemen keselim. Biraz sonra ileride yani Kiel haftasının aslında başlangıç noktasına, eğlence yerine girdiğimiz zaman da tekrar oradan çekmeye devam ederiz. Sizlere oradan da biraz birkaç kare gösterelim.
Evet.
Daha sonra da zaten videoyu bitiririz fazla. Çünkü eğer çekmeye kalkarsak bizim bütün gün çekmemiz lazım. Buna da ne hafıza kartı yeter ne de bizim kelimelerimiz yeter. Bizim aynen kelimeler tükenir yani.
Aynen öyle.
Oldu mu? Hadi bakalım, birazdan görüşürüz. Yunus Emre, daha biz ileri geleceğiz. Daha buradan tam karşıya geçelim. Yeşil ışık oldu. Hasan'ım benim. İnşallah yani bu çekimler boşa gitmez. Herhalde tahmin ediyorum ki şeye girmeyiz ya.
Telife.
Telife girmeyiz diye düşünüyorum. Çünkü biz müzik eklemiyoruz. Sokakta video yaparken müzik arka planda çalıyor. Yani bunu ben YouTube'da bunu istemiyorum ama ya ben bilinçli yapmıyorum.
YouTube'da bunu istemiyor.
Şimdi ona bakarsan böyle şeyleri çekmememiz lazım. O yüzden
Abi sıkıntı yok ya.
yani sıkıntı yoktur diye düşünüyorum herhalde.
Buradan şöyle Yunus tam karşı çek. Şuradan köprü var. Köprüden suyun karşısına geçiyoruz ama biz suyun karşısına geçmeyelim diyorum. Biz şuradan sağdan mı girelim? Sağdan girelim.
Sağdan girelim, biraz su kenarına gidelim.
Sağdan girelim, biraz bir dolanıp gireceğiz. Tamam mı?
Ben başlıyorum o zaman.
Sen başla, sen hiç durmadın ki. Sen başla. Biz gidiyoruz, sen gel. <laughs> Evet. Şöyle eğlence yerleri tabii ki çocukların işte para ataraktan bir hediye alma yerleri her tarafta var bunlar zaten de. Türkiye'de de var zaten böyle şeyler. Sonra biri buraya gelmiş. Türkiye'de şey gibi ya. Luna Park tarzında bir şey değil mi?
Evet.
Dostlar gördüğünüz gibi Kiel küçük de olsa bir liman şehri yine. Böyle su boyu bu eğlence yerleri kurulmuş. Millet gele gelip burada hafta sonu eğleniyor. Hatta hafta içi bile eğleniyorlar. Çoğu insan da zaten rapor alıyor, çalışmıyor bile. Gelip burada eğlencesini yapıp.
Şu köprü de abi, onu da anlat istersen.
Tabii şu Yunus Emre şu karşıda köprüyü gösterirsen şuradaki karşıda köprüyü görüyorsunuz arkadaşlar. Şu köprü karşıya geçiyor insan orada ama gemiler falan geldiği zaman da otomatik şeyi var burada. Kaldırıyorlar köprüyü. Gemiler bu tarafa geçiyor. Ondan sonra tekrar köprüyü indiriyorlar. Zaten bu da Türkiye'de olan bir köprüler var. Bu tür köprüler ben biliyorum Türkiye'de de var. Ama Almanya'da çok yoğun bir şekilde var. Çünkü Almanya'da bu tür nehirler ve de sular çok olduğu için çok yerde bu köprüler yapılıyor. Bazıları betondan yapılıyor. Bu tahtadan ama. Bunun özelliği tahta köprü olması. Bu köprünün bir de komik o tarafı var. Köprü kaldırıldığı zaman köprüde kamera var. Hem bu tarafta var hem o tarafta var. Bekleyen insanlara spiker yani o gözetleyen kişi bir soru soruyor. Komik bir soru soruyor ve o sorunun cevabını tabii ki atıyorum diyor ki sen diyor beyaz montlu arkadaş diyor gözünde gözlük olan hafif sakallı. Sırtında çanta var diyor. Sen diyor öne gel sana soru soracağım diyor. İşte sana bir soru soruyor. Eğer ki yani sorunun cevabını verebilirsen sana mesela ufak bir hediye veya da sana bir özel bir şey yapıyorlar. Bilemezsen de zaten seni bir süre dalga, yani dalga değil de böyle sana şaka bazında bir espri yapıyorlar. Sana böyle lakap gibi yani bir şey yapıyorlar. Güzel bir şey yani bu da tabii ki insanları mesela ilgisini çekiyor. Karşıdaki yüksek şey görüyor musun kuleyi? Ya işte o aynen şu tekli olan kuleyi ben şöyle bakayım gösterebilirsem arkadaşlara. Şuradaki tekli kuleyi görüyorsunuz. Şuradaki kule aynen. Yani öyle yok sen yanlış yeri gösteriyorsun. Aynen orası.
Biner miyiz abi oraya?
O kule. Valla ben binemem. Ben bir de o öyle birdenbire aşağı iniyor çıkıyor. Ben öyle bir şey binemem.
Ben binerim abi, gel beraber.
Ömer sen bu bizim ekibin kahramanısın, tamam mı? Bugün kahraman sensin. Bak görüyorsunuz çocuklar için olan eğlence yerleri bomboş. Normalde var ya bunların bomboş olmaması lazım, çalışması lazım. Ama işte demek ki ekonomik kriz burada da var.
Millete para yok.
Demek ki Almanya bitti.
Ya millete para. Ya sen bak burayı çek. Görüyorsunuz ha. Bomboş. Millet aç aç vallahi. <laughs> Millete para yok ha. He?
Diyecekler dönün gelin o zaman.
Ya yok tabii. Şimdi biz işin esprisindeyiz tabii. Ha, bugün hafta sonunun ilk günü olduğu için cuma günü millet çalışmış, işten gelmiş. Milletin yani gelmeye takatı yok. Yorulmuş insanlar. Almanlar öyledir. Adam yoruluyorsa zevkine yani şey yapmıyor. Yani diyor ki benim istirahatim zevkimden önemlidir.
Evet.
Yarın nasıl da çalışmıyorum. Pazar günü çalışmıyorum. Bu iki güne gider eğlenirim diyor adam. Buyur Yunus Emre gelmiyor bile. Aslanım benim. Ha orada hediyelik eşyalar da var tabii. Çekiyor. Kreps var, kreps. <laughs> Gel Yunus. Demek ki çekimde bir şey yok. Polisler geçti bir şey demedi.
Evet.
Demek ki çekimde bir şey yok. Çünkü ben telefonla çekebilirim. Kamerayla çekebilirim. Farklı bir şey olmayacak.
Ya Almanya'da biraz o işler sıkıntıymış.
Yani biraz daha şeydir evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bomboş ya. 4 kişi binmiş. Kocaman makine çalışıyor. Abi makineyi çeksene. Makineyi çeksene. Kocaman kocaman makine, tamam mı? Sadece 4 kişi binmiş. 4 kişi. Yani gerçekten bu sene biraz boş geçiyor. Gel gel Yunus. <laughs> Yunus dalmış şeyle beraber hareketi böyle böyle beraber yapıyor. Heh.
Bu işi biliyorum.
Sen bu işi biliyorsun valla. Abi şöyle mesela bu şeyler çekebilirsin yani. Yani harbiden ha ben hala anlamış değilim ha. İlk defa ben bu kadar boş görüyorum burayı yani. Ben gerçi fazla da gelmiyorum ama. Şimdi bir iki sefer geldim yani sonuç olaraktan. Ya da konağa giderken mesela arabayla geçiyorum buradan. Yani insanlar yürümekte zorlanırken şu anda baksana bomboş ya. Yani
Lasst ihr ein stehen, werdet ihr
ha burada forma satıyorlar. Mesela maç olayı bile bomboş.
Holzplatz, Dosenschießen.
Ya millette gerçekten para yok ya da millet şu anda
Altta alt yazı geçersin artık abi. Kameraman diye.
ha, tabii kamera çek.
Evet arkadaşlar, az önce ben karşıdan bahsetmiştim. Açılan köprü burası. Bu köprü buradan kalkıyor. Yunus gelirsen biraz. Tahta köprü. Bunun özelliği zaten buydu demiştik. Normalde betondan olur ya da asfalt üzeri kenarları demir olur ya da çelikten. Ama bu tamamen tahtadan yapılan bir köprü. Sadece ayakta tutan direkleri betondan, harici tahtadan yapılmış. İşte şurada. Tam şuradan itibaren köprü kaldırılır. Şurada hemen bu direkler var. Aynen.
Alarm çalmaya başlıyor.
Aynen burada antrenman başlıyor. Şu hemen aşağı iniyor. Şuradan yukarıda da kamera var. Bu kameradan takip ediliyor. Tamam, buradaki duran insanlardan işte kameradaki adam birini seçiyor buradan. Burada hepsi insanlar duruyor. Birini seçiyor. Sen diyor filan filan adam işte şöyle şöyle giyinen, şöyle şöyle saçı olan falan her neyse. Adamı bir anlatıyor, tarif ediyor, belirliyor. Sen diyor işte sana diyor şu şu soruyu soruyoruz. Soruyu soruyorlar. Ona göre soruyu bilirse bir işte yani bir şey takip etmiyorlar, bir şey vermiyorlar. Sadece tebrik ediyorlar ve tebrik niyetinde bir hediye yani.
Tebrik ediyor.
Bilemeseler de bu sefer de bir şaka mahiyetinde bir takma isim takıyorlar ve bu şekilde kapı açılıyor. Ondan sonra herkes tekrar yoluna devam ediyor. Yani güzel bir esprisi oluyor bu işin tabii ki.
Tam buradan bariyer kapanıyor.
Evet, buradan bariyer kapanıyor ve artık buradan hava kalkıyor. Aynen tabii genellikle aşı olmuş burada. Burası komple havaya kalkıyor, evet.
Ortadan şurası galiba.
Evet, yok
Şurası.
şuradan, evet şuradan itibaren evet buradan açılıyor.
Tam buradan açılıyor.
Böyle bir şey gibi, kepenk gibi açılır.
Aynı şekilde orada da bariyerler kapanıyor.
Tabii orada da bariyer var, orada da kapanıyor, burası da kapanıyor. Zaten az önce biz şuradan karşı taraftan biz çekim yapmıştık, burayı göstermiştik. Şimdi de buradan karşı gösterebiliriz. Bu martılar kamerayı çalarlar ha, dikkat et. Bu valla martılar tehlikeli. Kameramız gitmesin. Abi adamlar her şey çalıyor ya, martılar var, çok tehlikeli.
Evet.
Ya sincapı götürüyorlar. Sincap, kocaman sincapı tuttular.
Tabii.
Neyse. Arkadaşlar ama gerçekten bak yani Yunus bu şuradan ve tarafından takip ediyoruz. Yani harbiden görüntü olaraktan karşılar süper değil mi?
Evet. Çok güzel.
Süper yani.
Işıklar falan çok güzel.
Evet, ışıklar çok güzel. Yani canlı canlı her taraf.
Bunlar da sağlık görevlileri nöbet gibi.
Tabii sağlık buna devam dolanıyorlar.
Devriye atıyor.
Yani hiç şimdi sabit duranlar var.
Devriye. Evet.
Bir de burada böyle komple devre atanlar var. Yani devre atanlar aynen şayet yani bir yerde olur ya, bir sarhoş olur, bir düşen olur, bir kalkan olur, kendini sakatlayan biri olur gibi gibi böyle bir şey olduğu zaman da hemen müdahale ediyorlar ve en kısa zamanda da hastaneye gerekiyorsa da zaten yetiştiriyorlar.
Polis gibi devriye atıyorlar. Müdahale ediyorlar.
Abi bir kere yani insana değer var yani.
Evet.
Mesela Türkiye'de öyle bir durum olduğu zaman arıyorsun, aramana rağmen yani gelemiyorlar. Tamam, Türkiye'nin trafiği biraz daha karışık işin gerçeği ama yine gelemiyorlar. Ama burada ise her şeyin önlemini önceden almışlar zaten. O yüzden yani güven içerisinde işte eğlenmek istiyorsan eğlenebilirsin. Nasıl olsa beni buradan bulurlar diye.
Evet.
Hani kafan rahat.
Abi Türkiye'de gece saatlerinde erkek halimizle bile dışarıya çıkmaya çekiniyoruz ama burada görüyoruz kadınlar rahat rahat gezebiliyor yani.
Tabii. Tabii yani biraz daha yani sonuçta özgür ve ferah bir ülke. Şuradan şuraya gidiyoruz. Şimdi bayağı bir yürüdük. Geldik şimdi tekrar biraz kalabalık alan bir alana. Burası sağımız solumuz park alanı. Buraya işte böyle ne diyorlar? Bühne ne diyorlar bühneye? Konser alanı var ya. Sağlı sollu böyle konser alanıdır. İşte canlı DJ'ler geliyorlar buraya. Müzik yapıyorlar. Millet işte çıkıyor böyle dans mas ediyor. Halay malay çekiyor. <laughs> Ne bileyim herkes kafasına göre bir şeyler yapıyor işte. Kimisi halay çekiyor, kimisi dans ediyor. Kimisi içiyor, zurna oluyor, sağa sola çarpıyor, düşüyor. Mesela şuradan can kurtaranlar geliyor. Bak şu tarafı çekebilirsin. Mesela buradan içeri girişler var. Tabii ki içeri girişler ücretlidir yani. Giriş yapıyorsun. Ondan sonra çekiyorsun. Mesela adamlar kendi müziklerini kendileri yapıyorlar. Kendileri eğleniyorlar. Süper. Mesela sağ tarafta yine şimdi solumuz da park, sağımız da park. Buraya da mesela yine bir sürü işte böyle küçük küçük
Alışveriş noktaları var.
alışveriş noktaları koymuşlar. İşte böyle yiyecektir, içecektir, eğlence tarzları falan, hediyelik eşyalar mesela gibi gibi böyle ufak tefek. Yani hem ziyaret hem ticaret olayı olacak yani. Ama dikkat ettiğiniz bir şey var mı bilmiyorum arkadaşlar. Mesela bu kadar kalabalık olmasına rağmen, bu kadar yoğunluk olmasına rağmen yine de kırmızı ışıklar hem sürücüler yani taşıtlar hem de insanlar yine de kurallara uyuyorlar. Mesela Türkiye'de olsa bu kadar kalabalık bir ortamda hiç kimse kırmızı ışığı dinlemez. Hiçbir araç da kırmızı yeşil dinlemez. Herkes kafasına göre bir yerlere gitmeye çalışır.
Bisikletler ayrı ışığa tabi, yayalar ayrı ışığa tabi, araçlar ayrı ışığa tabi olmasına rağmen herkes kendi kuralını takip ediyor yani hiçbir sıkıntı yok.
Aynen, aynen öyle. Kesinlikle kimse kimsenin hakkına girmiyor. Bisikletler aynen kendilerine yanan ışığı ya da sönen ışığı bekliyorlar. İnsanlar keza öyle yani yayalar ve araçlar yine öyle. Bununla beraber yani bisiklet yolu ayrı, Yaya geçidi ayrı.
Görüyorum.
Hatta ve hatta bazı yerlerde işte az önce karşı tarafta vardı mesela. Onlarda da skuterlerin geçme yeri yine ayrı ve işaretlenmiştir. Yani nasıl diyeyim, özel yasalar, özel kanunlar insanlara verilen haklardır yani. Ve bu haklara yani zaten devlet uyduğu gibi, riayet ettiği gibi yani insanlar da buna uyuyor. Zaten önemli olan burada. Yani sistem veya devlet bir yere kadar bir şey yapabiliyor. Ondan sonrasını artık insanlara bırakıyor. Yani şimdi kendi halkı, kendi insanı buna uymazsa zaten yani devlet niye uysun, değil mi?
Ya
İşte yapı bu. Kafa yapısı önemli yani insanlarda demek istedim yani kafa yapısı önemli.
zaten abi halkın kendisi de polis gibi zaten. Yani seni kurallara uymaya zorluyor. Hani bir kural ihlali yaptığında belki hoşgörü bazen seni hoşgörüyle karşılayabilir ama genel olarak sana o tepkiyi gösteriyor. Niye kurala uymuyorsun diye.
Kesinlikle. Kesinlikle. Mesela yani çoğu yerde ben biliyorum insanlar kırmızı ışıkta durmuyor ve polis buna denk geliyor.
Evet.
Yani kırmızı ışıkta insan geçtiği için ya insan ya araç değil yani ya bir insan yani karşıdan iki adım attığı için polis ona ceza yazıyor.
Evet.
Veya da mesela bisikletlerin mesela gidiş yönleri sağ olması lazım, solun her zaman açık olması lazım.
Evet.
Bunlara uymaları lazım. Uymadığı zaman yine cezaya tabisin. Yani aynı bir araç gibi kurallar hem insanlara hem bisikletlere hem de araçlaradır. Bundan dolayı gerçekten yaşanır noktalardır, yaşanır yerlerdir.
Araçlar seyrederken yanılmıyorsam 1,5 metreydi galiba, değil mi abi? Bisikletler sağdan gidiyor, 1,5 metre mesafe bırakması gerek.
Tabii yani mesela sollama yaptığın zaman bisikletlere mutlaka mesafe bırakman lazım. En az 1 metredir.
Evet.
Normalde 1,5'tur ama 1 metre olayı da var. Örneğin bazı yerlerde bisiklet yolu vardır.
Yolun dar olması.
Kaldırım olmasına rağmen bisiklet yolu vardır. O zaman sollama yaparken yoldan 1 metre mesafe bırakman lazım.
Evet.
Eğer ki yol karşı taraf boş ise, yani karşı taraf boş ise de bu sefer de 1,5 metreye kadar mesafe ayırman lazım. Çünkü bisikletin ne yapacağını o anda kestiremiyorsun.
Evet. Evet. Yani öyle bir yer ki insanı bisiklete teşvik ediyor. Yani bir bisiklet alayım ben de her tarafa bisikletle gideyim, gezeyim, tozayım.
Zaten sağda solda bak, belki yani görüyorlar her tarafta yani bisikletler bağlanmış. Ha tabii bu işi meslek edinen <laughs> insanlar da var. Mesela adamlar bisikletini bağlıyor, sabah geliyor bisiklet yok. <laughs> Yani bu işi de yerine yapan bizim insanlarımız.
Evet, maalesef.
Yani kimse benim kusuruma bakmasın bizim insanlar derken yani ben bir tek yani ya sonradan gelenler olsun yani bir tek yani bizim aslında bizim o Balkanlar yani Balkan coğrafyasında daha çok aslında bir şey Bulgari'de, Romanya'da falan bunlar.
Sonradan gelen insanlar. Evet.
Tabii Türkiye'den de yine yani azımsanacak bir rakamla değil, Türkiye'den de bayağı bir insanlar var bu işi yapan. Adamlar kendilerine meslek edinmişler. Düşünsene günde 10 tane bisiklet, tabii böyle hani ucuz bisiklete bakmıyorlar mesela. Hani böyle ucuzlara tabii böyle kaliteli pahalı.
Tabii onlar da <laughs> garibanı soymuyorlar yani.
Yani garibanı soymuyorlar. Yani zenginden alıp fakire veriyorlar. <laughs> <laughs>
Yalnız fakir kim?
Ya işte fakir artık onlar ya şimdi sipariş üzeri çalışıyor. Örneğin mesela senin bisiklete ihtiyacın var diyorsun ya bana bisiklet ayarla diyorsun. Nasıl bir şey istiyorsun? Şöyle bir şey istiyorum diyor mesela, tarif ediyorsun. Adam sana onun gibi alıp götürüyor. Yoksa böyle gidip fakir fukaranın bisikletini orada bağlamış, değeri 100 liradır. Onu almaz zaten.
Tabii tabii.
Ki müşteri de onu istemiyor.
Tabii tabii.
Ama aldıkları bisikletler yani böyle 2000 lira, 1500 lira fiyatında olacak ki yani değsin. Onu alıyor mesela 200-300'e götürüp satıyor. Alan memnun, satan memnun olayı var. Tamam mı? O yüzden şimdi birazdan zaten saat şu anda kaç bilmiyorum ama birazdan artık gece hayatı başlıyor. Tabii biz ufak ufak eve geleceğiz. Bunlar biraz sabaha kadar dolanıyorlar.
Evet.
Sabah saat 4-5 civarı artık ufak ufak dağılmaya başlıyor.
Yani bir de bizim montla gezdiğimiz havada insanlar şort, neredeyse atletle geziyor. <laughs> Enteresan bir şey.
Bir de dikkat edersen mesela bunların giyim tarzları da böyle çok şey. Mesela hala bizim gibi bir mesela biz bir yere çıktığımız zaman dışarı falan gezmeye, dolanmaya. Adamlar mesela biz kendimize böyle bakım yapıyoruz. Parfümlü marfümlü saçımızı yapıyoruz, boya sürüyoruz. Hani kadınlara diyorum yani boya sürüyorlar. Veyahut da ne bileyim erkekler işte sakalını saçını yapar.
Evet, evet, evet.
Yani işte bu entel dentel desen.
Dış görünüşüne bizim kadar önem vermiyorlar.
Yani biz önem veriyoruz. Heh.
Ya bizim kadar önem vermiyor.
Yani biz bırak yani pantolonumuzda böyle bir kırışıklık olsa bile kırışıklığı bile biz aman niye kırıştı ben bunu giymiyorum diyoruz. Ama bunlarda böyle bir şey yok. Bunlar öyle o kadar rahat ki adam eşofmanla ya evde yattığı eşofmanla hiç değiştirmeden direktmen çıkıp sokağa gezmeye çıkabiliyor, eğlence çıkabiliyor.
Yani ona biraz daha
İnsanların ne düşündüğünü umursamadan
Asla. Asla.
doğal gibiler diyebiliriz yani.
Yani mesela şunu söyleyebilirim. Özellikle mesela Türkiye'deki bayanlar kullandıkları o bir kişinin kullandığı bir günlük boyayı bir Alman bir yılda kullanmıyordur.
Evet.
Hatta yani zaten boya kullanmıyorlar. En fazla biraz böyle gözlerine gözlerine bir şey çekiyorlar.
Evet.
Boya kullanmıyorlar. Çok nadirdir yani boya kullanan bayanlar.
Evet.
Şimdi erkekler de bakıyorsun. Mesela biz giyime, kuşama, işte parfüme ona bu kadar önem veriyoruz. Ama adam görüyorsun az önce mesela bu ekip grup geçti buradan. Hepsi eşofmanla gelmiş ya da şortla gelmiş ya. Top oynadığı yani belki de adam direkt maçtan gelmiştir ya, bilemiyorsun bile yani.
Belki onunla da yatıyordur yani.
%100'dür zaten. Adam belki de iki gündür ayağından çıkarmadan çorapla çıkmış gelmiş buraya.
Tabii.
Yani adamlarda hani böyle bir şey yok. Böyle bir daha doğrusu şöyle yani üste başa giyime kuşama ne bileyim arabana parana bakmıyor.
Evet.
Adam senin mesela lan bu adam insan mı? Ben bununla konuşabilir miyim? Muhabbet edebilir miyim? İki lafın belini kırabilir miyim düşüncesindeler.
Senin fikrine önem veriyor.
Heh.
Fikir dünyana bakıyor tabii.
Aynen. Bunu yaptığın zaman adam diyor ki ama hani senin hani ne yaptığın beni alakadar etmez.
Tabii tabii tabii.
Ne düşündüğün de beni alakadar etmez yani.
Aynen öyle.
Seninle 10 dakika konuşup burada ben eğlenebiliyorsam benim için yeterlidir diyor yani.
Aynen öyle.
Evet dostlar. İsterseniz biz böyle yavaş yavaş artık tabii videonun sonuna gelelim. Yunus sen biraz daha böyle gelecek. Biz ondan sonra videoya son verelim. Çünkü burada durmayalım. Adam mekanı önüdür. Heh. Şöyle. He, orası iyi. Yunus bize dönerse eğer arkadaşlar, yani bizim gecemiz bu kadar. Biz artık hemen şurada arabamız zaten. Arabamıza bineceğiz. Evimize geleceğiz. Hem ben de işten gelmiştim. Yoruldum. Sizler de mutlaka siz de zaten bu arada Polonya'ya gitmiştiniz. Geldiniz, sizin de hala biz yorgunluğunuz var.
Yol yorgunluğumuz var.
Siz de gidin, biz istirahat edin. Artık yarına Allah kerim.
Aynen öyle.
İnşallah başka bir videoda, başka bir günde tekrar bir yere gelip güzel muhabbet ederiz. Kendinize iyi bakın. Aha, polis geçiyor. Mutlaka şu ileride Barlar Sokağı var. Orada <laughs> kavga çıkmıştır, o yüzden gidiyordur. Ya da sarhoşun biri yine bayılmıştır, her neyse. Diyerekten sizleri Allah'a emanet ediyorum. Her ne kadar ortam müsait olmasa da Allah'ı anıyoruz ama Allah her yerde anılır. O yüzden Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet. Bay bay. Yunus seni alamadık kadar ama. <laughs>